Merhaba, bir diğer soru, doğuma hazırlık eğitimlerini niçin öneriyorsunuz? Neden önemli? Şimdi bu sorunun cevabı şu şekilde. Doğum hazırlık eğitimlerini öneriyorum. Çünkü bu eğitimlerle sizlerde var olan bir takım yanlış bilgilerin yerine yenilerini koymayı planlıyoruz. Bu doğru bilgilerle korkularınızdan kurtuluyorsunuz. Bu doğum eyleminde işimize yarıyor, sizin işinize yarıyor. Çünkü korkuların panzehiri doğru bilgiler. Bu eğitimlerle kendi vücudunuzu tanıyorsunuz, kendinizi tanıyorsunuz, ne istediğinizin farkına varıyorsunuz, bebeğinize ve kendinize güvenmeyi öğreniyorsunuz. Doğru nefes alıp vermeyi, nerede nasıl nefes alacağınızı öğreniyorsunuz. E, gevşemeyi öğreniyorsunuz. Anda kalabilmeyi keşfediyorsunuz. E, bunlar aslında sadece doğumda değil, hayatınızın her alanında size yardımcı olacak şeyler ve bunların faydasını göreceksiniz. E, zamana, kendinize, bebeğinize, doğumda e, size eşlik eden sağlık ekibine, doğumun kendisine saygılı olmayı öğreniyorsunuz. E, doğru iletişim kurabilmeyi ve bunun faydalarını fark ediyorsunuz. Kararlara aktif olarak katılabiliyorsunuz. Kararlara aktif olarak katılabildiğiniz için keşkesiz bir doğum yapıyorsunuz. Doğumunuz daha coşkulu oluyor, daha güzel oluyor. Her şeye rağmen daha mutlu oluyorsunuz. Bunlar da bence bu eğitimlere katılmak için yeterli nedendir diye düşünüyorum, nedenlerdir diye düşünüyorum. Tüm anne adaylarıma ve anne olmak isteyenlere bu eğitimlere katılmalarını öneriyorum. Doğuma hazırlık eğitimlerinde e, ayrıca sizlere e, doğum dışında e, merak ettikleriniz anlatılıyor. E, müdahaleler hakkında bilgiler veriliyor. E, doğuma e, giderken yanınızda neler olması, e, nasıl hazırlık yapmanız anlatılıyor. E, E, doğum yapmak istediğiniz e, hastaneler hakkında bilgi veriliyor. Doğumda e, size kimlerin eşlik etmesini istediğinizi önceden düşünmeniz, bu konudaki tercihlerinizi yapmanız konusunda yardımcı olunuyor. E, yani e, doğuma e, daha donanımlı olarak gidiyorsunuz. E, bu da sizin e, doğumunuzu e, daha konforlu hale getiriyor. E, doğumunuza e, engel olabilecek daha öncesindeki yaşamanız, yaşamınızdan gelen e, bir takım negatif e, yüklerin farkına varabiliyorsunuz. E, bunlara yönelik bir takım temizlik çalışmaları yapılıyor. E, bu da doğumunuzun daha kolaylaşmasını sağlıyor. E, bunlar da bu eğitimleri almanız için e, artı etkenler diye düşünüyorum.